Kesirler dört sınavının soru çözümleri. Birinci sorudan başlıyoruz. Birinci soru bir toplama işlemi. Önce parantez içini yapacağız. Bunun için paydaya bakıyorum. kırk beş, on beşin üç katı. üç ile çarpacağım. üç ile çarparsam burası on iki olur. on iki bölü kırk beş artı sekiz bölü kırk beş. Toplarsam yirmi bölü kırk beş. Şimdi yirmi bölü kırk beşi beş ile sadeleştiriyorum. O da eşittir dört bölü dokuz olur. dört bölü dokuzdan iki bölü beşi çıkaracağım. Burayı beş ile, burayı da dokuz ile çarpacağım. yirmi bölü kırk beş eksi dokuz kere iki on sekiz, on sekiz bölü kırk beş. Şimdi beş ile dördü çarptım yirmi, beş ile dokuzu çarptım kırk beş, dokuz ile ikiyi çarptım on sekiz, dokuz ile beşi çarptım kırk beş. Eşittir iki bölü kırk beş. Sonuç iki bölü kırk beş. Ceyhan'ı işaretliyorum. İkinci sorumuz yine bir çıkarma işlemi. Önce parantez içi on beş, beşin üç katına eşit. Çarpıyorum. üç tam üç tam dokuz bölü dokuz bölü on beş artı e, eksi bir tam on bir bölü on beş. Şimdi e, üç tamdan bir tam alırsam burası iki tam kalır. iki tam on beş ile dokuzu toplarsam yirmi dört bölü on beş eksi bir tam on bir bölü on beş. iki tamdan bir tam çıkarsa bir tam, yirmi dörtten on bir çıkarsa on üç bölü on beş olur. Bunu da on dört bölü otuzda toplayacağım. otuz on beşin iki katı, iki ile çarpıyorum. bir tam yirmi altı bölü otuz artı on dört bölü otuz. O da eşittir. bir tam <clears throat> yirmi altı ile dördü topladım. altı ile dördü topladım. on. Elde var bir, iki, dört, kırk bölü otuz. Şöyle yapabilirim bunu. O da bir tam dört bölü üç yapar. bir tam dört bölü üç de iki tam bir bölü üç olur. üç kere bir üç, dört daha yedi yapar. yediyi üçe bölersem iki tam bir bölü üç. üç kere iki altı, bir daha yedi bölü üç. iki tam bir bölü üç. Adana'yı işaretliyorum.
Üçüncü sorumuz yine parantez içini yapacağım önce. Bir çıkarma işlemi yirmi iki on birin iki katıdır. altı bölü yirmi iki. Aslında altı ile yirmi ikiyi sadeleştirebilirdim de. iki bölü yirmi iki. altıdan iki çıkarsa dört kalır. dört bölü yirmi iki. Bunu ikiye bölüyorum. Eşittir iki bölü on bir. beş kere iki on. Bir daha on bir bölü beş. Çarpı parantez içindeki işlemin sonucunu yazacağım. iki bölü on bir. on birler giderse iki bölü beş kalır. Denizli'yi işaretliyorum. Dördüncü sorumuz yine parantez içini önce yapıyorum. otuz altı on ikinin üç katı. üç kere altı on sekiz. üç kere on iki otuz altı artı iki bölü otuz altı. O da eşittir yirmi bölü otuz altı. Şimdi dört ile sadeleştirelim. beş bölü dokuz. üç kere dört on iki, iki daha on dört. on dört bölü üç bölü beş bölü dokuz. O da eşittir on dört bölü üç çarpı dokuz bölü beş. üçe bölersem burayı üç olur. O da eşittir kırk iki bölü beş. sekiz tam iki bölü beş. Bursa'yı işaretliyorum. Beşinci soru, aşağıdaki seçeneklerde verilen kesirlerden hangisi diğer kesirlerden daha büyüktür? otuz bölü altmış bu yarım. iki bölü yirmi <clears throat> sıfıra yakın. on bölü on altı yarımdan büyük. on sekiz bölü kırk dört bu da yarımdan küçük. Çünkü yarım yirmi iki bölü kırk dört olacak. O zaman hangisi hangisi diğer kesirlerden daha büyüktür? Yarımdan büyük olan Ceyhan'ı işaretliyorum. Altıncı soru, aşağıdaki seçeneklerde verilen kesirlerden hangisi diğer kesirlerden daha küçüktür? yirmi iki bölü kırk iki, yirmi bir bölü kırk iki olunca burası yarımdan büyük. dört bölü dokuz, dört buçuk bölü dokuz yarım olur, yarımdan küçük. yedi bölü on iki, altı bölü on iki yarım, bu da yarımdan büyük.
on üç bölü yirmi beş, on iki buçuk bölü yirmi beş yarım. Bu da yarımdan büyük. Yarımdan büyük. Şimdi buna göre yarımdan büyük, yarımdan küçük, yarımdan büyük, yarımdan büyük. En küçüğü isteniyor. Bursa'yı işaretliyor. Yedinci sorumuz A küçüktür on dokuz bölü dört yanda verilen karşılaştırmaya göre A yerine aşağıdaki seçeneklerden hangisi gelebilir diyor. Şimdi burada on dokuz bölü dördü nasıl yazacağım? dört tam üç bölü dört şeklinde yazacağım. dört kere dört on altı, üç daha on dokuz bölü dört. A yerine bunlardan hangisi gelir? Şöyle yazıyorum. dört tam üç bölü dört. Yani dörtten büyük, beşten birazcık küçük bir sayımız bu. Öyleyse oraya dördü getirebilirim. Buraya dört geldiği zaman doğru olur. dört küçüktür. dört tam üç bölü dörtten beş, altı, yedi gelemez. Denizli'yi işaretliyorum. Sekizinci soru. Aşağıdaki seçeneklerde verilen sıralamalardan hangisi yanlıştır? beş bölü dört küçüktür. beş bölü dört e, bütünden büyüktür. Yani birden büyüktür. O zaman ne olur? Bura yanlış olur. Çünkü bir, beş bölü dört küçüktür bir demiş. O zaman doğrudan burayı işaretliyorum. Adana'yı işaretliyorum. Çünkü beş, beş bölü dördü şöyle yazabilirim. bir tam bir bölü dört küçüktür bir küçüktür üç bölü iki. bir tam bir bölü dört. Bir çeyrek yani. Birden küçük mü? Hayır, birden küçük değil. Öyleyse yanlış olan Adana'dır. Dokuzuncu soru. Yukarıda verilen sayı doğrusunda A noktası ile eşleşen kesir sayısı aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? Şöyle bakıyorum. Evet. A noktası kaç parçaya bölünmüş ona bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. bir bölü beş, iki bölü beş, üç bölü beş, dört bölü beş. Burası beş bölü beş. bir, altı bölü beş, yedi bölü beş, sekiz bölü beş, dokuz bölü beş. Burası da on bölü beş. Yani iki, dokuz bölü beş. Bu şöyle de olabilir. bir bölü beş, iki bölü beş, üç bölü beş, dört bölü beşte bir tam. Orayı yazmayalım. Biraz daha ileriye yazacağım. bir tam dört bölü beş. O da ne yapar? dokuz bölü beş yapar. bir tam dört bölü beş. Adana dokuz bölü beşi işaretliyorum.
onuncu soru. Yukarıda verilen sayı doğrusunda A noktası ile eşleşen kesir sayısı aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? Şimdi bunları tam sayılı yazacağım. on biri beşe bölersek iki var. on yapar. iki tam bir bölü beş yapar. iki tam bir bölü beş neresidir? iki tamdan sonra iki ile üç arasındadır. yirmi iki bölü yedi. Bu da üç tam bir bölü yedi yapar. beş bölü üç de bir tam iki bölü üç yapar. Yani bir tam iki bölü üç, bir ile iki arasında. üç tam bir bölü yedi, üç ile dört arasında. on iki bölü beş, iki tam iki bölü beştir. iki ile üç arasında. Şimdi buna göre yirmi iki bölü yedi, üç tam bir bölü yedidir. yedi kere üç yirmi bir, bir daha yirmi iki bölü yedi. üç ile dört arasında yer alır. O zaman neyi işaretliyorum? Bursa'yı işaretliyorum. on bir. Yukarıdaki sayı doğrusunda gösterilen A, B, C noktalarına karşılık gelen kesirlerden biri aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. Şöyle bir bakalım. bir, iki, üç, dörde bölünmüş. Burası bir bölü dört. Burası iki bölü dört. iki bölü dört yarım demektir. Şöyle yarım diye yazıyorum buraya. Yarım var mı? Şöyle bir bakalım. on üç bölü yirmi altı yarım. Şu yazılmış. üç bölü dört. Burası dört bölü dört. beş bölü dört, altı bölü dört, yedi bölü dört. yedi bölü dört. Şöyle bakıyorum. yedi bölü dört. Devam edelim. sekiz bölü dört. Burası ikidir. dokuz bölü dört. on bölü dört. on bir bölü dört. on iki bölü dört şeklinde yazdım. Şimdi on üç bölü yirmi altı yarım. Yani on üç bölü yirmi altı bir bölü iki, iki bölü dört de bir bölü ikidir. Şimdi bunun üzerine bakacağım. Şunu A'yı buldum. B yedi bölü dört. on dört bölü sekiz. iki ile genişletirsem yedi, yedi bölü dördü. Veya bunu iki ile sadeleştireyim. Eşittir yedi bölü dört olur. Bu da var. Devam ediyorum. on sekiz bölü sekiz. Bunu da iki ile sadeleştiriyorum. Bu da dokuz bölü dört. Bu da var. dokuz bölü dört C. Olmayan hangisi? Denizli. on birinci soruda Denizli işaretliyorum. on bir bölü dört sayı doğrusu üzerinde yok. on iki. Yanda verilen karşılaştırmaya göre A yerine yazılabilecek en küçük doğal sayı kaçtır?
otuz iki sekizin dört katıdır. O zaman ne olacak burası? dört çarpı A bölü otuz iki olacak. O da küçük, e, büyüktür. on bir bölü otuz ikiden. Şimdi A yerine hangi sayıyı yazsam olur? dört kere bir dört. Olmaz. A yerine yazılabilecek en küçük doğal sayı. dört kere üç on iki. on iki olur. Evet, on iki büyüktür on birden. dört kere dört on altı, o da olur. dört kere beş yirmi, o da olur. Ama bunların en küçüğünü istiyor. Denizli'yi işaretliyorum on ikide. on üçüncü soru. Ayşe ve Fatma Ayşe ve Fatma birlikte pasta yaparlar. Ayşe pastanın üç bölü on altısını, Fatma pastanın bir bölü sekizini yemiştir. Geriye kalan pastanın kesir değeri aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? Birisi üç bölü on altısı, birisi de bir bölü sekizini yemiş. on altı sekizin iki katına eşittir. üç bölü on altı artı iki bölü on altı. O da eşittir. iki ile biri çarparsam iki, iki ile sekizi çarparsam on altı. beş bölü on altı. Yenmiş. Tamamı on altı bölü on altı eksi beş bölü on altı çıkarırsam kalan on bir bölü on altı olur. Adana'yı işaretliyorum. on dört. Bir tarlanın beş bölü on dördüne domates, beş bölü on ikisine biber ve geriye kalanına da patlıcan ekiliyor. Patlıcan ekili alan tüm alanın kaçta kaçıdır? on dört ve on iki kaçta eşitlenir ona bakacağız. seksen dörtte eşitlenir mi? altı ile çarparsam altı, dört, yirmi dört, altı kere bir altı, sekiz. yedi ile çarparsam yedi kere iki on dört, yedi kere bir yedi, seksen dört. Şöyle eşittir diyorum. otuz bölü seksen dört. Burası da otuz beş bölü seksen dört. Şimdi otuz bölü seksen dört ile otuz beş bölü seksen dördü topluyorum. Ne yapar? altmış beş bölü seksen dört yapar. Tamamından yani seksen dört bölü seksen dörtten altmış beş bölü seksen dördü çıkaracağım. on dörtten beş çıkarsa dokuz, yediden altı çıkarsa bir, on dokuz bölü seksen dört. on dokuz bölü seksen dört Bursa işaretliyorum. on beş. Ahmet on T L parasının dört tam üç bölü dört T L'sini harcıyor. Geriye kalan parası kaç T L'dir diye soruyor. on eksi dört tamı bileşik kesire çeviriyorum. dört kere dört on altı, üç daha on dokuz bölü dört. Öyleyse on eksi on dokuz bölü dört yazıyorum. Bunun paydasına bir, dört ile çarpıyorum. kırk bölü dört eksi on dokuz bölü dört. kırktan on çıkarsa otuz, dokuz çıkarsa yirmi bir bölü dört. O da kaç tam yapar? beş tam bir bölü dört yapar. dört kere beş yirmi, yirmi bir bölü dört. beş tam bir bölü dört. on altı.
elli tam üç bölü sekiz kilometrelik bir yolun önce on dört tam üç bölü beş kilometresini sonra on altı tam yedi bölü yirmi kilometresini giden bir arabanın daha gitmesi gereken kaç kilometrelik yolu vardır? Şöyle düşünelim. yirmi beşin dört katıdır. dört ile çarpacağım. O zaman ne olur burası? on dört tam on iki bölü yirmi olur. Şimdi topluyorum. on dört tam on iki bölü yirmi ile on altı tam yedi bölü yirmiyi topluyorum. on dört ile on altıyı toplarsam otuz yapar. otuz tam. on iki ile yediyi toplarsam on dokuz bölü yirmi yapar. elli tam üç bölü sekizden otuz tam on dokuz bölü yirmiyi ne yapacağım? Çıkaracağım. Ee, sekizi beş ile burayı da iki ile çarparsam elli tam beş kere üç on beş, beş sekiz kırk yapar. Eksi otuz tam otuz sekiz bölü kırk yapar burası da. Şimdi elli tamdan bir tam alırsam kırk dokuz tam kalır. kırk dokuz tam. kırktan on beşi toplarsam elli beş bölü kırk eksi otuz tam otuz sekiz bölü kırk. kırk dokuzdan otuzu çıkarırsam on dokuz tam kalır. elli beşten otuz sekizi çıkaracağım. on yedi bölü kırk kalır. on dokuz tam on yedi bölü kırk. Denizli'yi işaretliyorum. Şimdi on yedinci soru. Bir memur aldığı maaşın üç bölü yirmi dördün mutfak masrafı, beş bölü on ikisini faturalara, yedi bölü otuz altısını kredi kartı ödemesine, geriye kalanını da kıyafet parası olarak ay- ayırıyor. Bu memurun kıyafet için ayırdığı paranın kesir değeri nedir diye sorulmuş. Şimdi paydalar yirmi dört, on iki, otuz altı. Bunları biz kaçta eşitleyebiliriz? yetmiş ikide eşitleriz. yetmiş ikiye bunu üç ile çarparsam burası ne olur? dokuz bölü yetmiş iki olur. Burasını altı ile eşitlersem burası otuz bölü yetmiş iki olur. iki ile çarparsam burası da on dört bölü yetmiş iki olur. Şimdi buna göre dokuz bölü yetmiş iki, hatta şöyle toplayalım. otuz, on dört daha ne yapar? kırk dört yapar. kırk dört. dokuzla da toplarsam elli üç bölü yetmiş iki yapar. Yazıyorum yine de otuz bölü yetmiş iki artı on dört bölü yetmiş iki artı dokuz bölü yetmiş iki. Toplarsam ne yapar? dokuz, dört, on üç elde var bir.
iki, üç, beş, elli üç bölü yetmiş iki. Bunun tamamı yetmiş iki bölü yetmiş iki. Eksi elli üç bölü yetmiş iki. Çıkarırsam ne kalır? on ikiden üç çıkarsa dokuz kalır burası. Alttan beş çıkarsa bir, on dokuz bölü yetmiş iki kalır. Bursa'yı ne yapıyorum? İşaretliyorum. on sekizinci soru. Ali'nin elinde altı tam yedi bölü sekiz metre, Veli'nin elinde on iki tam on beş bölü on altı metre ve Cem'in elinde de iki metre çelik tel vardır. Bu çelik tellerin hepsini uç uca eklediğimizde toplam kaç metre çelik tel olur diyor. Şimdi şuradan hemen on altı, iki ile çarparsam payda eşitlenir. Ne olur burası? altı tam on dört bölü on altı olur. Yazıyorum. altı tam on dört bölü on altı artı on iki tam on beş bölü on altı artı iki metre tel. altı on iki daha on sekiz yapar. on dört on beş daha yirmi dokuz bölü on altı yapar. Artı iki, yirmi dokuzda on altı bir defa daha var. Burası on dokuz tam yapar. yirmi dokuzdan on altıyı çıkarırsam on üç kalır. Burası ne olur? on altı olur. Artı iki. on dokuz ile ikiyi toplarsam yirmi bir tam on üç bölü on altı olur. O da Adana. on dokuzuncu sorumuz. Sema'nın parası kardeşi Mehmet'in parasından dört tam üç bölü beş T L daha fazladır. Mehmet'in parası on sekiz tam yedi bölü on beş T L olduğuna göre Sema ve Mehmet'in toplam parası kaç T L'dir? Şimdi on sekiz tam yedi bölü on beş ile şunun paydasını eşitleyeceğim. on beş beşin üç katıdır. üç ile çarparsam burası ne olur? dört tam dokuz bölü on beş olur. Artı dört tam dokuz bölü on beşi topluyorum. on sekiz dört daha yirmi iki tam on beşi yazdım. dokuz yedi de on altı. Bura ne olur? yirmi üç tam bir bölü on altı olur. on sekiz dört daha yirmi iki yapar. yedi dokuz da on altı yapar. on altı bölü on beş. Burada bir tam var. Aldım. yirmi üç tam yaptı. Burada bir kaldı. bir bölü on altı. Bu hangisi? Sema. Bu Sema. Bununla on sekiz tam yedi bölü beşi on beşi toplayacağım. Şurası on beş on altı diye yazmışım. Orayı siliyorum. Burası on beş. E, eşittir diyorum. sekiz üç daha on bir. Elde var bir. iki, iki daha dört. bir, yedi daha sekiz bölü on beş. kırk bir tam sekiz bölü on beş. Denizli'yi ne yapıyorum? İşaretliyorum.
yirminci soru. beş bölü yirmi dördü su ile dolu olan bidona dört bölü beşi kadar daha su ekleniyor. Bidonun boş kalan bölümünün kesir değeri kaçtır? Şimdi yirmi beş bölü yirmi dördün dört bölü beşi kadar su daha ekleniyor. Öyleyse şöyle yapacağız. beş bölü yirmi dört çarpı dört bölü beş. Şu beşler gider. dört bölü yirmi dört. dörde bölersem bir bölü altı. Yani bir bölü altısı kadar su ilave edilmiş. beş bölü yirmi dört ile bir bölü altıyı toplarsam yirmi dört altının dört katıdır. beş bölü yirmi dört artı dört bölü yirmi dört. O da eşittir. dokuz bölü yirmi dört yapar. beş dört daha dokuz yapar. E, yirmi dört bölü yirmi dörtten dokuz bölü yirmi dördü çıkarıyorum. on dörtten dokuz çıkarsa beş, bir kalır. on beş bölü yirmi dört. Bunu da üçe bölersem, on beşi üçe bölersem beş, yirmi dördü üçe bölersem sekiz olur. on beşi üçe böldüm beş, yirmi dördü üçe böldüm sekiz, beş bölü sekiz. Bursa'yı işaretliyorum yirminci soru. yirmi bir. Zeynep bir kitabın beş bölü sekizinin üç bölü beşini okuyor. Zeynep'in kitabın okumadığı kısmının kesir değeri kaçtır? Şimdi beş bölü sekizin üç bölü beşini okuyor. beş bölü sekiz çarpı üç bölü beş. O da beşler giderse üç bölü sekizini okuyor. Geriye ne kalır? sekiz bölü sekiz eksi üç bölü sekiz eşittir. beş bölü sekizi kalır. Adana'yı işaretliyorum. yirmi ikinci soruya bakalım. Yusuf tanesi dört tam üç bölü dört kilogram olan kavunlardan sekiz tane aldığında toplam kaç kilogram kavun almış olur diyor. Yusuf tanesi dört tam üç bölü dört kilogram gelen. Bileşik kesire çevirelim. dört kere dört on altı, üç daha on dokuz bölü dört. Bundan kaç tane alıyor? sekiz tane alıyor. Bunu sekiz bölü bir. sekizi dörde bölersem iki. on dokuz çarpı iki eşittir otuz sekiz kilogram kavun almış olur. Hilal parasının on üç bölü on sekizini harcayınca geriye yüz seksen T L parası kalıyor. Hilal'ın parasının tamamı kaç T L'dir diye sormuş. Parasının on üç bölü on sekizini harcayınca. Parasının tamamı on sekiz bölü on sekiz eksi on üç bölü on sekiz eşittir beş bölü on sekiz. Ne kadar beş bölü on sekizi? yüz seksen. yüz sekseni beşe bölüyorum otuz altı. on sekizde beş üç defa var. on beş yapar. otuzda beş altı defa var. otuz altı ile on sekizi çarpacağım.
altı kere sekiz kırk sekiz, altı kere bir altı, dört daha on, yüz sekiz, üç kere sekiz yirmi dört, üç kere bir üç, beş. altı yüz kırk sekiz Hilal'in parası. yirmi dördüncü sorumuz. kırk beş bölü dört kilogram ağırlığındaki erikler beş bölü sekiz kilogramlık poşetler eşit olarak paylaştırılacaktır. Buna göre eriklerin tamamı kaç poşete için kaç poşete ihtiyaç vardır? kırk beş bölü dördü beş bölü sekize böleceğim. kırk beş bölü dört çarpı sekiz bölü beş. Şimdi kırk beşi beşe bölersem burası dokuz olur. sekizi dörde bölersem burası iki olur. iki çarpı dokuz eşittir on sekiz poşete ihtiyaç vardır. Ceyhan'ı işaretliyorum. Bir tarlaya ortak olarak patates eken dört çiftçi tarladan sökülen yüz on iki bölü beş ton kapasite patatesi paylaşıyorlar. Her bir çiftçi kaç ton patates alır diyor. Şimdi ne yapacağım? yüz on iki bölü beşi dörde böleceğim. yüz on iki bölü beş çarpı bir bölü dört. Şöyle yüz on ikiyi dörde böleceğim. yüz on ikinin içinde dört kaç tane var? on birin içerisinde şöyle böleyim burada. dörde böleceğim çünkü. on birde dört iki defa var. sekiz, otuz ikide dört sekiz defa var. yirmi sekiz tam yapar. Şöyle yazarsam. O da yirmi sekiz bölü beş ton yapar. Bunu tam sayı olarak yazarsam beş tam üç bölü beş olur. beş tam üç bölü beş. Adana'yı işaretliyorum. Sevgili öğrenciler, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.